Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün yine yeni aksesuarlardan birini deniyor olacağım. Hem de güzel bir karakter. Pek fazla oynanmayan bir karakterle olacak bu aksesuarımız. Ee, videoda geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Değil mi? Hemen videoya geçeyim. Evet, fazla lafı uzatmadan deneyeceğimiz karakteri gösteriyorum sizlere. Squeak kardeşimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Şuraya geleceğim. Zaten seçili şu an. Kalıntı diyor. Squeak'in bir sonraki patlayan yapışkan kütlesi takım arkadaşlarının on beş saniyeliğine çalılarda saklanan düşmanları görmelerine yarar diyor. Yani çok O P olduğunu düşünmediğim bir karakter ama bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar iş yapacak göreceğiz. İlk maçtan başlayalım. Maçtan başladık arkadaşlar. Umarım güzel bir maç geçer. Şimdi ben size aksesuarın mantığını anlatayım. Aksesuar attığınız yerde arkadaşlar e, görebiliyorsunuz aksesuarı. Aa, yanlış yerde patladı. Yani en azından bir şeyler yaptık. Bakın orada attığım yerde o on beş saniye o mavi şey kalıyor ve oradaki insan, e, düşmanları görüyorsunuz arkadaşlar. İnsan diyorum. Düşman. Ne yapıyorsun Piper? Bütün tuşlara bastım Piper. Kral ya. Mesela oraya attım ya arkadaşlar. Bakın orada bir mavi şey oluşuyor. Oradaki tüm düşmanları görebiliyorsunuz. Bence gayet kullanışlı bir aks efendim e, diye düşünüyorum. Bence Squeak'in diğer aksesuarından daha çok iş yapabilir. Ha, diğer aksesuar range ile alakalıydı da pek fazla beni ilgilendirmiyordu o. Bu daha çok iş yapabilitesi yüksek bir aksesuara geçiyor bence. Ben giderim. Gidemem. Vazgeçtim. Şöyle atsak ne olur? Onu da öldürmüş olduk. Güzel. Ben de öldüm. Olabilir. Olabilir ve iki sıfırla ilk maçtan başladık. Devam. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, adamı gördünüz, maçı sattı. Neyse devam abi. Moral bozmaya da gerek yok. Yani hem boş kaleye atmayı bilmiyor. Atma teşebbüsünde bile bulunmuyor. Hem de dislike'ı yiyince de eee, ben oynamıyorum ya, bana dislike attı diyor. Yapacak bir şey yok. Böyle ağlaklarla uğraşamam. Direkt kestim orayı yüzden. Güzel, adam afık kalmış. Gayet temiz. Şöyle bir aksimizi kullanalım. Şuraya göze göstersin. Güzel. Onu da ye bebeğim. Çok iyi. Çok iyi bro. Çok iyi. Hop onu da yedi. Güzel. Hop bum. Hepsini yedi valla, öldü. Ölmese de öle yazdı yani, öyle söyleyeyim. Gol mü attık hocam? Gol atmasak bile oradan o topu öldürmeyin kendinizi. Tamam güzel. Güzel. Geliyorum arkadaşlar. Sakin olun. Heyecan yapmayın. Heyecan yapmayın. Heyecanlanmayın. Oo, bizimkiler ikisini de aldı. Gole gidiyorlar. Mı? Bir aldı. Bizim bir tane eleman kaldı. O da gol attı. Güzel. Devam. Galibiyetlere devam ki efendim. Dördüncü maçımızdayız. Oradan da satmasaydı bu arada alırdık ya net. Evet, yanımızda B var. E, B'nin alan görmesi için şurayı bir açacağım arkadaşlar B'ye. Orayı görsün o komple. Eee kanka gidiyor adam. Nasıl olacak?
Güzel golü bulduk. Dan Mortis attı golü arkadaşlar. Tatlıydı. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Şöyle hemen bir sağ daha geçelim. Yine buraya bir atalım şuna. Buraya bir görsün bizim kardeşliğimiz. Oo, oo, oo. Tam orada en azından yavaşlattık Stu'yu. Stu'yu yavaşlattık. Top aşağı gitti. Oradan gol çıkmaz. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Döndük. Döndük. Sakin. Ama buradan gol çıkartabilir bu. Dikkatli olmak lazım burada. Oyuncu muyuz lan? Uf, oyuncu muyuz? Oyuncu muyuz be? Oyuncu muyuz be? Güzel, buradan kaçırttı. Board yaptık topu. Ve gol mü? Değil. En azından oyaladık arkadaşlar, öyle düşünün. En azından oyaladığım adamları. Orada aksesuarı kalmamış olaydı alırdım onu. Tamam, öldürdü kendi kendini. Oraya geçerek kendisini öldürttü. Bana. Eyvallah kral. O da kendini öldürecek. Şöyle bir şeyler yapalım. Şöyle bir şey daha yapalım. Şöyle bir şey daha. Şöyle bir şey daha ve öldü. G G. Vallahi Squeak'le oyuncu oynuyoruz ya. Squeak'le oynuyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Şöyle yakaladık onu da. Güzel. Oynamaya devam ki Squeak'le. Vallahi daha ne yapayım ya arkadaşlar. Squeak'le falan oynuyoruz yani. Siz düşünün artık gerisini. Yavaşlayacaksın moruk. Ah. Dur bakalım. Güzelim vallahi ya. Güzeliz güzeliz. Güzeliz arkadaşlar, güzeliz. Hop, ikisine birden değdirdik. Güzel. O da gitti. Oh mis gibi. Oh. Maçı da kazanan Z arkadaşlar. Kazanan Z. Boom headshot. Güzel. Bravo. Aa, az önce oynadığım Squeak oyunu e, on numara bir Squeak oyunuydu diye düşünüyorum. Gayet güzel bir oyun çıkarttık ve bu da son maçımız olsun artık arkadaşlar. Of of of, hepsini yedirdi ya. Tamam, öldürdük onu. Tamam, ben de öldüm muhtemelen de. O da öldü mü gider ayak? Yok, kırk iki can. Ya oğlum şunların canlarına bak ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Şöyle bir şeyler deneyeceğim. Olacak mı bakalım? Yok. Ben oraya rastgele atışlar yapıyorum da. Kaç tane tuttu hatta. Tamam mı?
Abicim ne yapıyorsunuz? Gidip gidip ölüyorsunuz ya. Gol yedik. Ama gidip gidip öldün ya. Sendi. Sendi mi Spike mı ne bizim yanımızdaki Tera. Afık mı acaba çocuk, anlamadım ki ya. Gidip gidip öldü ya. Bugün neymiş abi bu Ren'i bana çektim ya. on numara oynuyoruz. Bizimkiler yüzünden kaybediyoruz maçı. Ben anlamadım. Bak yine öldü çocuk. Abi hakikaten gerçekten inanılmaz bir durum ya. Muhtemelen yenileceğiz arkadaşlar da. Hayırlısı. Şöyle burayı en azından aydınlatalım hocam. Görelim burayı ya. Dur. Öldü mü? Yok. Abi ne oluyor ya? Lan oğlum dayanın. Tuttum topu. Çok iyi. Tamam güzel. Daha ben ne yapayım ki arkadaşlar? Tek kişilik dev kadro gibiyim yemin ediyorum bak. Tek kişilik dev kadro gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da hayırlısı. Üf, hepsini ona yedim. Tamam Mortis çok iyi. Tamam Mortis çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam babalar gibi. Güzel. Tamam. Bir bir yakaladık arkadaşlar. Yani şu afık muhtemelen pota mıdır nedir? Ona rağmen iyiyiz. Aynen afık gibi bir şey. Afık değilse bile afığa yakın bir şey. Normal bir abimiz değil o abimiz. Haberiniz olsun. Oy onu da aldım. Çok iyi. Spike falan kesiyorum. Mov şeyle Squeak'le. Çok tatlı değil miyim ya? Mov şeyle Squeak'le Spike kesme challenge'ısı. Onu da vurdum güzel. Hayır ya. Tam öldü. Öldü. Hadi. Hadi. Son maçta hadi. Son maçta galibiyet ke. Güzel. Squeak'le. Vallahi arkadaşlar acayip maçı da kazanmayı başardık. Yine her zaman gibi çünkü destek kısmını usta, usta yazmış bir şekilde bölümünü tamamlayacağım ben. Siz Squeak'in aksesuarını nasıl buldunuz? Bir önceki aksesuarından bence daha O P ama kendi fikrim bu. Maçlar da gayet keyifli ve zevkli geçti. Bu arada çok da güzel maçlar çıkarttım. Squeak'le olabilecek en iyi maçlardı bence. E, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.